Selamünaleyküm Cemşir ağa.
Baba. Baba. Ya benim ben.
Hamza. Oğlum. Sensin değil mi? Allah'ım aklıma mukayyet ol. Ha? Hortlak falan dersin değil mi?
Ya yok baba ne hortla. Ya benim işte ben.
E, sahi sensin değil mi?
He, ya baba ölmedim. Ya geldim işte karşındayım görmüyor musun?
Ha, ha, görüyorum. Görüyorum görmeye de. Ya biz seni gömdük.
O, o ben değildim.
Ya kim oğlum?
Anlatacağım. Benim babam. Buralar pek tekin değil.
Ha.
Gel benimle.
Burada kalıyor mu? Anam ne dedi, izin verdi mi?
Verdi.
Aslan anam! Burada kalıyorum, burada kalıyorum.
Aydın dur. Dur başım döndü. Dur. Aydın dur. Dur başım döndü dur. Dur. Ama bir şartı var annenin. Sık sık onu görmeye gideceğiz, tamam?
Çay koyayım mı teyze?
Yok yok, sağ olasın. Büyük geçmiş olsun. Duyunca inanamadım. Bu yaptığı insanlık dışı.
Delinin eline değnek vermişler.
Onun gözü dönmüş Ramazan. Bundan sonra da ne yapacağı belli olmaz. Sen dikkat et.
Ya aklı sıra beni korkutacak teyze. Ama o havalar bana sökmez. Deli damarıma basıyor, haberi yok. Yemin ediyorum daha beter hırslanıyorum. Önünde sonunda alacağım o toprakları ben onun elinden.
Topraklarına kavuşmanı ben de çok isterim. Abim böyle olacağını düşünememiştir. Yoksa verirdi sana tapularını.
Olsun teyze, mahkemeyle alırım. Ben dedemi anlamıyorum. Yani o kadar malı mülkü gitmiş rahmetli dayımın üzerine yapmış. Ya tamam yapsın da en azından senden anamın payını ayrı koyayım şöyle değil mi?
Abimin hak yemeyeceğinden emindi. Toprakları bölmeye lüzum görmemiştir.
Ya orası öyle tabii de dünyanın bin bir türlü hali var teyze. Bak görüyorsun işte. Kadının bir tanesi geldi mala mülke el koydu. Biz ikimiz de böyle bakıyoruz işte. Ama yok. Ben önünde sonunda alacağım o toprakları. Mahkemeye vereceğim, hakkımı arayacağım. Teyze bak kurban olayım sen de mahkemeye ver. Al toprağını. Kendi toprağını kendin işlet ha.
Buna lüzum yok Ramazan. Abim benim haklarımı korumuş. Vasiyet etmiş. Güllü gelirden gelen hakkımı bana ödeyecek. Dava açmayacağım ben.
Ha. İyi. Ben bir çay koyayım.
Ay! Ne oluyor be?
Ha. Elini versene bana.
Niye verecekmişim?
Ver kız.
Vermem.
Aa. Ama çok sevineceksin.
Niyemiş ki?
Bak.
Çok güzel. Yakıştı mı?
Güzele ne yakışmaz. Ee, sen gelsene şöyle az hele he.
Olmaz.
Niye be? Niye olmazmış?
Cenazemiz var.
Ne cenazesi be?
Serap Hanım'ın kardeşi öldü ya.
Ya el alemin cenazesinden bize ne? Bizi ilgilendirmez.
Olur mu hiç ya? Cenaze evi sayılır burası.
Ya Serap Hanım bile Hamza'nın öldüğüne üzülmüyor. Yasını biz mi tutacağız gel.
E, olmaz. Serap Hanım üzülmüyor olabilir. Ama benim içim kan ağlıyor.
Sen beni oyuncağın mı sandın be? Canıma yetti artık ha. Gel buraya.
Ay iyi iyi tamam tamam.
Oh.
Yeter.
Ne yetmesi be? Gel buraya.
Ay, dur. Ağır ol ya biraz.
Reşit! Reşit! Nereye kayboldun kör olmayasıca? Reşit! Reşit!
Eşeklerin ardı sıra gidiyordu. Benim korkudan yüreğim yarılacak. Ne desem, donumu ettim edeceğim.
Yürümeyi mi öğreniyor? Hızlan çık.
Ya abi sen hiç mi korkmuyorsun?
Yolumu gözleyen kimse yok. Vereceğim bir can. Ona da hangi vesile sebep olur bilinmez.
Öyle bir başıma dımdızlak kaldım. Eşeklerin peşi sıra gitsem yolun sonu meçhul. Geri dönsem geri dönemem ki. İki yolda bir. İki tarafta aynı. Anladım ki baba benim bu dünyada gideceği hiçbir yerim yokmuş.
Öyle bir ağlamışım. Öyle bir ağlamışım. Ağlamaktan içim dışıma çıkmış ha. Birden büyük bir patlama oldu baba. Vallahi yüreğim, yüreğim durdu sandım ha. Böyle dikelip baktım adam parçalanmış. Kaçmak gitmek istedim oradan. Hiçbir yere kıpırdayamadım ki mayın korkusundan. Sonra, sonra böyle nasıl akıl ettiysem üstündeki nüfusu alıp kendimin nüfusunu bir de böyle birkaç bir şeyim vardı onları adamın üstüne koydum. Bir eşeğe de sağlam ayağına bağladım. Araziye sürdüm. Bekledim. Bekledim sonra bir patlama daha oldu baba. Adam iyicene paramparça oldu. Allah, Allah günah yazmasın. Can veriyordu garip. Zaten çok çekmedi garip. Hem gidecek yeri, bekleyen evi, damı da yokmuş. Nasıl? İyi düşünmüşüm değil mi baba?
Ha oğlum. İyi düşünmüşsün. Yalnız bana niye haber vermedin? Anam babam tasa eder diye düşünmedim.
Ya bırak şimdi hesap sormaya. Baba, benim kaçmam lazım. Yoksa yakaya alev verirsem tekmil yanarız ha. Yakar bizi.
Kim yakar Hamza?
O.
O kim?
Baba bu işi yaptıran işte.
Ne diyorsun şimdi sen Hamza? Hani benim laflarımdan, dediklerimden fikirlenmiştin.
Ya baba anlamıyor musun? Ya çıra gibi, çıra gibi yakar bizi ha.
Hamza, kim bu adam? Kim bu hain? Seni dinden imandan çıkarıp pusulanı şaşırtan adam kim?
Tamam.
Nasıl demen Hamza? Ben senin babanım. Diyeceksin oğlum.
Yok esas, esas ondan demem ha. Senin de başın yanar baba benim gibi.
Israr etme baba. Oh. Tamam. Baba. Kurban olayım. Kurban olayım yardım et bana. Baba beni götür buradan. Kimsenin bilmediği bir yer bul bana. Herkes ölü bilsin beni. Herkes de ölü bilsin. O adam da. Baba kurban olam yardım et ha. Allah'ını seversen yardım et. Baba ben gideceğim, gideceğim hiçbir.
Teşekkür ederim Serap.
Ne için?
Bana hakkımı verdiğin için. Bunca yaşanan şeyden sonra.
Teşekküre gerek yok. Muzaffer'e bir söz verdim. Onu yerine getirmeye çalışıyorum.
Bir başkası olsa öfkesine yenilebilirdi. Adaletli davranamayabilirdi. Yüce gönüllüymüşsün.
Her türlü gelirden sana kalan pay. Yalnız bir şartım var. Parayı alacaksın. Ama dediğimi yaparsan.
Ne istiyorsun?
Kemal'den boşanacaksın.
Haddini aşıyorsun. Bunu yapmaya hakkın yok. Bana böyle bir şart koşamazsın. Abimin vasiyetini yerine getirmek zorundasın.
Ben de bunu yapmaya çalışıyorum zaten. Muzaffer'in vasiyetine senden daha fazla ehemmiyet veriyorum. Muzaffer seni Kemal'den kurtarmak istiyordu. Onun seninle ilgili en büyük talebi buydu. Karar senin tabii. Aklı başında bir kadınsın. Bir işçi karısı olarak yaşamayı seçebilirsin. Kemal'in kazandığı parayla pekala bir hayat sürebilirsin. Ya da dönersin çiftliğe, özlemini duyduğun eski hayata. Ya parasız sefil bir hayat ya da Kemal'siz iyi bir hayat. Tercihini yap.